Hadi abla sürüşe geç bakalım.
Bu mu yani?
Önce sola bas.
Bastım.
Bas dibe kadar. Dibe kadar. En dibe kadar bastın mı?
Bastım.
Evet. Şimdi bire tak.
Kaçtaki bu bire takı?
Boşta şu anda.
Annem bile sana
Fren ortadaki mi fren? Fren. Fren nerede?
Fren ortadaki.
Tamam. Kaçtı bu?
Basamamışsın Merve. Heh.
Heh.
Evet. Şimdi sol ayağını yavaş yavaş kaldır. Sağ ayağını yavaş yavaş gaz ver. Yusuf çekil. Yavaş.
sürme lan.
Tamam. Hayır. Tamam dur. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Sağ ayağını gaza koy.
Hayır.
Sağ ayağını gaza koy. Önüne bak. Önüne bak. Önüne bak. Tamam. Gaz vermene gerek yok.
İnsan.
Şu anda hareket ediyor.
Ya gerek yok mu?
Yeni zor yetişiyor. Bence frene bastı.
Tamam gidiyor işte yavaş yavaş.
Bunu ben kullanmış olmuyorum ki.
Kim kullanıyor? Ben mi kullanıyorum? Sen kullanıyorsun işte şu anda.
Lan ben bile yürüyerek seni geçiyorum.
Şunlara söyle çıksınlar önümden.
Tamam önüne gerek yok.
Abi çıkın çıkın, size çarpacak şimdi.
Acemi var, acemi yoldan çekilin. <laughs> Acemi var. Yavaş yavaş sağa sap. Hadi yavaş, şimdi değil.
Sap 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 sap.
Tamam çevir. Çevir.
Çeviriyorum işte.
Tamam daha çok çevir.
Çevirsene fulle.
Hadi gaz ver biraz.
Hayır.
Gaz ver biraz.
Ver gazı, ver ver. Ver gazı. Abla ver gazı, ver.
Tamam bu iyiymiş ya. Kaç? 6 ile gidiyoruz işte.
Altıyla gidiyor ya.
Dikkat et.
Ne yapacağım şimdi?
Sola bas dedim. Sol. Sol. Sol ayak. Tamam in. Tamam in.